SAADET Partisi İnegöl İlçe Teşkilatı sekizinci olan kongresini yoğun koronavirüs tedbirleri kapsamında gerçekleştirdi. Tek listeyle yapılan kongrede mevcut başkan Hasan Eroğlu yeniden seçilerek güven tazeledi.
Hoş geldiniz efendim. İnegöl
Koronavirüs tedbirlerinin yoğun şekilde uygulanan kongre saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Daha sonra ilçe başkanı Hasan Eroğlu konuştu. Eroğlu konuşmasında şunları söyledi.
Son yıllarda ülkemiz hemen her konuda tıkanmış, insanımız yorulmuş, siyaset kurumu ise yıpranmış vaziyettedir. Eğitimden dış politikaya, tarımdan sanayiye, ekonomiden adalete yürütülen politikalar iflas etmiş, ülkemizi idare edenler insanlarımızın sorunları çözüm üretmekten çok algılarla günü kurtarmaya yönelik politikalar üretmeye odaklanır hale gelmiştir. Üzülerek ifade etmek isterim ki aynı tablo İnegöl'ümüzdeki yerel siyasette de görülmektedir. İnegöl'ün artık kangren olmuş, kronikleşmiş sorunları çözmek yerine idarecilerimiz algılarla, sosyal medya kampanyalarıyla günü kurtarma derdine düşmüştür. İnegöl'lü vatandaşlarımız artık çözüm üretmekten çok kavga ve polemik üreten, suni gündemlerle meşgul olan siyasilerden, partilerden ve siyaset anlayışından bıkmış vaziyettedir. Dertlerine derman olacak, sokağındaki, mahallesindeki, şehrindeki sorunlara çözüm bulacak, İnegöl'deki herkesi hiçbir ayrım gözetmeden kucaklayacak bir siyasi anlayışı görmek istiyor, bir çıkış kapısı, bir umut arıyor. Değerli hemşehrilerim, özellikle belirtmek isterim ki Saadet Partisi hiçbir kimsenin, hiçbir partinin hasmı ve düşmanı değildir. Biz partileri değil, politikalarını eleştiriyoruz. Biz İnegöl'ü yönetenlerin şahsiyetlerini değil, zihinlerindeki yönetim anlayışını eleştiriyoruz. Kınayanların kınamasını aldırmadan inandığımız doğruları en gür şekilde anlatmaya devam edeceğiz.
Konuşma sonrası divan heyeti seçildi. Denetim ve faaliyet raporlarının okunup ayrı ayrı ibra edilmesinin ardından koronavirüs tedbirleri kapsamında kongreye gelemeyen Genel Başkan Temel Karamollaoğlu canlı yayın ile kongreye katılarak partilere seslendi.
Dünyayı daha yaşanabilir, hayatı daha kolay ve daha güzel kılmak için en üstün gayreti gösteren hanım kardeşlerimi, yaşanabilir bir Türkiye ve yeni bir dünyanın kurulması için gece gündüz çalışan genç kardeşlerimi, Can gönülden selamlıyor. Cenab-ı Hak'tan en büyük başarıları nasip etmesini temenni ediyorum.
Genel Başkan'ın konuşmasının sonrası İl Başkanı Mehmet Atmaca ile kongreye katılan Genel Başkan Yardımcısı Fatih Aydın ülke gündemine ilişkin konuşma yaptılar.
Hem ahlaki hem manevi hem ekonomik hem sosyal açıdan bir çöküntü noktasına maalesef geldik. Ve bizler Milli Görüş Hareketi olarak elli yıldır demek, demek, demekteyiz ki bu çöküşün temel sebebi sistemdir. Bu sistemi devam ettiren figür, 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 figüranların değişmiş olması maalesef, maalesef sonucu değiştirmiyor. Bunu da yaşayarak görüyoruz. Bunun sağı solu yok. Eğer aynı sistemle hizmet edecekseniz sonuç budur. O yüzden mutlak suretle sistemin değişmesi lazım.
Bizde yeterli bir tecrübe var. Yeterli kadrolarımız vardır Allah'ın izniyle. İnşallah önümüzdeki seçimlerde biz yaşamış olduğumuz beldelerde ulaşmadık bir insan bırakmayacağım. Herkese Saadet Partimizin mesajını ulaştıracağım ve inşallah Saadet Partimize hep birlikte iktidar yapacağız. Biz buna inanıyoruz. Siz inanıyor musunuz bilmiyorum. İnanıyor musunuz? İnegöl Teşkilatımız Türkiye'mizin gözde teşkilatlarından birisidir. Teşkilatlanmada Türkiye'mizin örnek ilçelerinden birisi olmuştur. İnşallah önümüzdeki seçimlerde de burada biz belediyemizde bayrağımızı dalgalandırmak suretiyle yine ilk çığırı inşallah burada açacağız Allah'ın izniyle. Bizler sizlere güveniyoruz, sizler de bize güveniyorsunuz ama hepimiz Allah'a güveniyoruz. Biz çalışacağız, gayret edeceğiz, alınlarımızdan terlerimizi akıtacağız, akıtacağız ve inşallah önümüzdeki süreçte Saadet Partimizi iktidara taşıyacağız diyorum. Milletimiz aç, fakir, yoksul, işsiz kaldıktan sonra, ülkemizde en fazla kâr eden şirketler, bankalar olduktan sonra, biz mercimeğimizi, fasulyemizi, nohutumuzu, çekirdeğimizi Çin'den, Amerika'dan, Kanada'dan, Rusya'dan getirdikten sonra, etimizi Sırbistan'dan getirdikten sonra, samanımızı Bulgaristan'dan getirdikten sonra, bu sistemin, bu düzenin başındaki insan güzel Kur'an-ı Kerim okusa ne olur, okumasa ne olur?
Daha sonra seçime geçildi. Delegelerin oylarıyla mevcut başkan Hasan Eroğlu yeniden başkanlığa seçildi.